Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu biraz farklı olacak. Bugün sizlerle birlikte Portekiz'deki araba fiyatlarını inceleyeceğiz. Şu anda bir restorandayız. Kamera arkasında Emirhan var.
Merhaba.
Önceki Erasmus videosundan hatırlamış olduğunuz. Onu da bugün son günü. Onu böyle bir yemeğe çıkarttım. Son date'imiz <laughs> Emirhan'la. İşte buradan sonra bir tane galeriye gideceğiz. Galeride fiyatları inceleyeceğiz. Ama onun öncesinde şu anda hani çok tatlı bir tane restorandayız. Pizza restoranındayız. İstersen etrafı göster abi.
Say hi.
<laughs> Yes. Şey.
Patron arkadaşımız.
Evet.
Vá, bom proveito.
Evet, obrigado. Evet, pizzamıza geldik.
Evet, ızgara tavuklu pizza.
Evet, bu ne kadardı bu pizza?
12 euro.
Aynen, bu pizza 12 euro. Bu büyük boy ama iki kişiye de yetecek bir size'da. Onun dışında pizza fiyatları tek kişilik 5 euro, 6 euro. O şekilde değişiyor. Ama burada sanırım şeyler biraz pahalı. Pizzaya göre makarnalar. Makarnalar 9-10 euro civarı değişiyor. Yine et, işte tavuk, parmesanlı tavuk falan 9 euro diyor. Fiyatlar bu şekilde iyi yani. Ya Portekiz standartlarına göre orta sayılabilir.
Aynen. Aynen.
Hani çok ucuz değil ama kaliteli ve fiyatları gayet iyi.
Kaliteli bir restoran olduğunu düşünürsek.
Neyse, afiyet olsun. Emirhan, bugün de senin son günün abi. Ne diyorsun?
Evet. Valla özleyeceğiz burayı.
Düşüncelerini alalım.
Barcelos'un bütün sokaklarında dolaştık. Her bir sokağında farklı insanlarla farklı anılarım var.
Evet. Evet.
Ya hepsini anımsayacağım. Özleyeceğim doğal olarak ama inşallah gene geri geleceğiz bir ara.
İyi bakalım. Uçuşun yarın değil mi?
Aynen. Yarın sabah erkenden.
Evet. 24 saatin bile yok yani.
Aynen. <laughs> Sabah 6'da filan.
İyi bakalım. Yine bekleriz diyoruz ve afiyet olsun.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane galeriye geldik. Sizlere araba fiyatlarını göstereceğiz.
Aynen. HMM Motor diye bir yer.
Evet. Barcelos'ta H&M motor. Şimdi bakıyoruz bu araba.
Audi A4 kaç model olduğuna bakalım.
Audi A4.
Muhtemelen 2 litre ya da 2 litre üzerine bir motor.
Modeli 2016 model. 130.000 kilometrede 18.000 euro arkadaşlar.
Motoru kaçmış? 1.6. 1.6 dizel.
1.6 motor. Evet.
1.6.
Yine videoyu durdurup özelliklerine bakabilirsiniz.
Şimdi Audi A3 var. A3 kilometresi 186.000, 2015 model, 16.400.
16.400.
Nasıl fiyat?
Aga 16.000 banknota böyle bir arabayı Türkiye'de bul. Direkt sarı taksilere oluyor yani.
Tabii ki de. Yalnız şunu da söyleyeyim.
Net bir şekilde.
Mesela Türkiye'de arkadaşlar araba fiyatları çok fazla. Çünkü baktığımız zaman hani devlet araba imalatçılarından daha fazla para kazanıyor vergiler sayesinde.
Vergiler.
Ama Avrupa'da tabii ki de çok daha ucuz. Ama Portekiz'de diğer Avrupa ülkelerini mesela Almanya'yı, Fransa'yı karşılaştırdığımız zaman fiyatlar gerçekten burada da yüksek. Bu araba ne diyor mesela 16.400 euro değil mi? Bu arabayı mesela Almanya'da ortalama 10.000'e alırsın bence. Almanya'da hani özellikle zaten Mercedes, BMW fiyatları çok daha ucuz oluyor.
Yani.
O açıdan hani Portekiz'de de fiyatların biraz yüksek olduğunu belirtmemiz lazım öncesinde. Bu arada burada çok fazla station araba var. Mercedes var. Mercedes bu C220 station. Ama kilometresi çok fazla. 340 bin.
Şöyle yakından mı gösterelim?
Evet.
Merak edecekler şimdi.
340 bin kilometre. 2008 model 14.000 euro bu arabanın fiyatı.
Umarım görünüyordur. 14.
Nasıl?
Abi. <laughs> Burada askeri jet rahat rahat yetiyor yani.
Evet. Seat Leon var. Bu da yine station wagon.
Her zamanki gibi.
Yani burada gerçekten 3 arabanın en az 3 arabanın bir tane station arkadaşlar. Her arabanın station'ı var. Golf'ün bile station'ı var.
Yani.
Değil mi? Türkiye'de yok yani herhalde Golf'ün station'ı.
Ben yok. Hyundai i30'un beraber görmüştük.
Ben görmemiştim. Aynen.
İlk defa.
Her şeyin var abi. Mesela Seat Leon'un station'ı 176.000 kilometrede.
Umarım okunabiliyordur.
2014 model 12.500 euro.
2500 lira. Hani arada 3-4 lira fark var yani Mercedes'te.
Evet.
Evet. <laughs> Leon'u da alanlar var ama burada.
Ama bunun kilometresi daha düşük. Diğerinin çok fazla.
Daha mı
Şimdi yine başka bir station Peugeot 308 92.000 kilometre 2018 model dizel 16.900 17.000 euro. Çok iyi.
Yani.
Değil mi? Kilometresi zaten çok iyi. 100.000'in altında. Bir de 2018 model. 2 senelik araba 16.900.
2018 model.
Çok iyi. Bir de bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Abi.
Portekiz'de nereye giderseniz gidin her yerde bir taksit yapıyorlar. Mesela bu 17.000 euroluk arabayı siz ayda 250 euro taksitle alabiliyorsunuz. Bu gerçekten de büyük bir fırsat değil mi? Yani ayda 250 euroya ne alabiliyorsun ki Türkiye'de?
Yani.
Ayda 250 liraya diye.
Evet.
Yani ancak telefon falan alabilirsin.
Telefon bile alamıyorsun. Taksitle telefon aldığın fiyatı burada
Aynen. Taksite telefon aldığın fiyata burada araba alabiliyorsun.
sana böyle bir Peugeot veriyorlar. Tam piknik.
Gel abi, burada da bir tane Nissan Juke var.
Hı hı.
Bu da yine 196.000 kilometrede 2010 model 11.000 euro. Passat. Yine station.
Bunun fiyatı da 12.900. 2014 model, 106.000 kilometre.
Güzel.
İyi ama ben Station açıkçası çok sevmiyorum. Hani kendim alsam Station'ı tercih etmem yani.
Kanka yani Mercedes, Audi ya da BMW alacaksa ben Station'da alırdım herhalde ya.
Ya ben Station'ı Mercedes de olsa almam yani.
Şu arkadan görüşe bakıyorsunuz.
Bilmiyorum. Hani ben daha çok spor sevdiğim için. Diğer araba Renault Megane var arkadaşlar. 2012 model, 9300 euro. Ford Fiesta.
Fiesta.
2009 model, 207.000 kilometrede 6900.
6900 lira.
Ve 12 ay ve 12 aya kadar garanti veriyorlar arkadaşlar.
207 bin. <laughs> 200 bin kilometre mis.
Buradan aldığınız her arabanın 12 ay garantisi var.
Oha. <laughs> Videoda küfür kullanacağım.
<laughs> Evet, şimdi burada da bir tane yine Renault Megane var, kupe.
Bu da gene bir Megane.
150.000 kilometrede 2011 model, 12.300 euro.
150 bin kilometreye göre bana biraz fazla geldi bu arada.
150.000 yine fena değil ya.
Ya 150 bin
100-150 arası yine 150'ye kadar iyi bence de, 150'nin üstü bence alınmamalı.
da tek kapı bir Megane için 12 bin lira fazla.
Evet. Yine BMW 318D var.
Burada gene dizel Station
Bu da dizel. 325.000 kilometre. 2012 model, 15.000 euro.
15 bin. Çok güzel.
Kilometresi çok fazla, 225.
Özellikle bu modellerde şu hatlar benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani alınabilecek çok güzel bir araç.
Ve baktığımız zaman arkada bir tane Golf görüyoruz.
Evet.
Volkswagen Golf.
Tipik bir şehir arabası. <laughs>
Bu Golf de arkadaşlar 2014 model, 130.000 kilometrede 12.000 euro.
Son derece kibar bir tasarımı var. Önce bir genel çekim.
Kilometresi de çok iyi. Modeli de 2014.
Şöyle geniş bir açıdan alalım arabayı.
Yeni sayılabilecek bir araba. Ve 12.000 euro arkadaşlar.
Görsünler.
12.000 euro. Fiat 500. 2008 model. Bunun kilometresi de 220.000 kilometre.
220 7.
7300 euro. Evet.
Bizzat tercih edeceğim bir araba değil ama gene de rakamlar gerçekten çok iyi.
Burada da bir Opel Astra var. Bu Opel Astra'nın da fiyatı 16.500 euro.
Bu kaç? 2016 mı?
Bu da 2018 model, 47.000 kilometre.
18 mi?
O çok iyi. Kilometresi çok iyi.
7000 çok iyi.
16.500 euro arkadaşlar.
Opel'e verilir bu para.
Evet.
Arkada güzel bir Qashqai görüyorum.
Şimdi burada da bir tane Nissan Qashqai var.
Bunları açamıyoruz değil mi? Hepsi kilitli.
Bir denesene. Yok.
Aa lan. <laughs>
Arabalara giremiyoruz arkadaşlar maalesef. Gel söylesek belki izin verir de neyse.
Belki bir tane BMW'yi açtırırız. <laughs>
Evet, Nissan Qashqai arkadaşlar. 156.000 kilometrede 2014 model. Fiyatı 16.300 euro.
Böyle videoyu da Bakacak arkadaşlar için.
Fiyatı 16.300 euro bunun da.
16.300 çok güzel.
Yani şöyle diyebiliriz, ortalama fiyatta bir, ortalama modelde bir arabayı yani 15-20 bin euro arasında, hatta ortalama değil, çok güzel bir araba alabilirsin.
Alabilirim.
Mesela BMW 1.16, ben bakıyorum mesela 2015-2016 model 100 bin kilometrede bir 16.000 euroya alabilirsiniz.
Yani mis gibi.
16.000 euro. Türkiye'de ne kadar fiyatı sen biliyorsun. Ben ikinci el yani mesela.
Ya şöyle 2008 model 1.20'ler 180 bin lira civarında da muhtemelen 1.16'lar çok daha fazla. 200-250 arası vardır belki.
O kadar oldu mu?
Bilemiyorum. Kontrol etmek lazım.
Oha.
Yalan da söylemek <laughs> istemiyorum burada izleyicilere.
O kadar değildir bence, değil mi?
Abi yani şaşırma. Cidden şaşırma.
Evet, bakıyoruz şimdi Peugeot 3008 var. 3008'de kilometresi 160 bin, 2016 model 23.750 euro.
20.
Bu da 24.000. Bu Peugeot gerçekten son zamanlarda acayip hani dizaynı, arabaların dizaynı, görünüşü falan çok geliştirdi ya.
Bu 2008. Aynen. Bu araba Türkiye'de yok satan bir modeldir bu arada. Son modelleri.
Doğru, aynen. Bir de mesela Peugeot 508'ler falan, onlar da çok hoş.
Bu lafın gelişi değil. Aynen.
Peugeot 508'in arkası neredeyse hani böyle Ferrari'yi andırıyor ya. Gerçekten hani Peugeot logosu olmasa o arka dizaynı, o arka farları falan resmen bir Ferrari havası var ya, mükemmel.
Aynen. RCS'ler böyle. Aynen. Burada Audi A5'imiz var.
Evet, Audi A5 var. Bu Audi A5'te arkadaşlar bakıyoruz 148.000 kilometre, 2015 model 25.000 euro.
Gene dizel motor.
Evet. Yani bir tane Audi A5'i arkadaşlar 25.000 euroya alabiliyorsunuz.
Ama muhtemelen bu araba önden çekişli olabilir. Çünkü dizel bir araç,
Olabilir. Audi.
yani şehir arabalarını genelde önden çekişli araçlar kullanıyor Audi.
Evet. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu da mesela Portekiz'de arkadaşlar bu plakaların herhangi bir anlamı yok. Mesela bizdeki plaka numarası tarzı bir şey yok.
Aynen plakanın.
Ama şu sağdaki sarı yerdeki numaralar arkadaşlar 14-12'yi görüyorsunuz. Bu 14 üstteki seneyi gösterir.
Hı hı.
2014 model 12. ay.
Hmm.
Bunu biliyor muydun?
Bunu hiç bilmiyordum.
Evet. Portekiz'de plakalarda hani normal plakalar için bir şehir plaka numarası yok.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ama şu yandaki sarı numaralar arkadaşlar gayet faydalı, güzel hani. Mesela yolda giderken mesela arada arkadaşlarınla merak edersin ya, acaba şu araba kaç modeldir falan diye. Burada plakaya bakıp söyleyebiliyorsun yani.
Doğrudan plakadan söyleyebiliyoruz yani.
O açıdan güzel.
Ya bir şey merak ettim burada. Bunlar plakaların tarihleri değil değil mi? Arabaların direkt model.
Yok, bunlar direkt arabanın model tarihi.
Ha, çok iyi abi.
Plaka değil. Arabanın model tarihi.
Yani hangi ay üretildiğini bile görebiliyoruz yani.
Zaten dedik ya bu 2014 12. ay dedik. Bak bakıyorsun 2014 model.
Aynen.
Evet. Hatta neredeyse 2015 model.
Neredeyse 2015. Aynen.
12.000 euro.
Cidden bu ayrıntıyı hiç fark etmemiştim.
Evet, bu da size benden bir ipucu olsun diyelim.
<laughs> Yani arabalara ilgisi olan kişilerin benim gibi.
Evet. Yani burada arkadaşlar bu gezdiğimiz galeride fiyatlar bu şekilde. Bence her kategoriden arabayı görmüş olduk değil mi Emine?
Yani Sadece birkaç marka aynen.
Yani aşırı lüks arabalar yok.
Aynen. Bir de Volvo gibi markalar var.
Onun için de ileride farklı bir video yapabiliriz tabii ki.
Yani SUV'sinden küçük şehir araçlarına kadar her şey var burada.
Evet. Station'da küçük arabalara kadar her şeyi gördük.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Portekiz'de araba fiyatları bu şekilde. Umarım beğenmişsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi galeriden çıktık. Bir yere oturduk. Burada Portekiz'in meşhur tatlısı nata yiyeceğiz. Evet Emirhan, bize gösterir misin bu nata nasıl yenilir?
Şöyle göstereyim. Nasıl yenilmez? <laughs>
Nasıl yenilmez onu bir göster.
Arkadaşlar bu tatlıyı ilk defa deneyecekseniz önce tarçınsız denemenizi tavsiye ederim. Net bir şekilde tadına bakmanız için.
Evet.
İşte biraz böyle yanık olabiliyor bazen. Çok dert değil. İşte tamamen milföy hamuru.
Evet.
İçi de bunu Bursalı arkadaşlarımız aslında iyi bilir ki ben bir Bursalı olarak iyi biliyorum. Süt helvasının birebir aynısı.
Bursalıyım, her yerde yerim diyorsun.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ya bu meşhur Bursa tatlısı olan süt helvasının birebir aynı kıvamı.
Evet.
İçerisinde süt ve unun bir tür muhallebisi var.
Aha.
Milföy hamurlarının içerisine konup böyle fırınlanıyor.
Yani dışı böyle zaten görüyorsunuz, bak sesi de duyabiliyorsunuzdur.
Aynen.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
İçi de yani muhallebi hamuru koymuşlar. Böyle bir tatlı. Bunun bir tane çıkış noktası var. Çıkış pastanesi. O pastanede Lizbon'da. Oradan ünlü oluyor. Ama Portekiz'in her yerinde bulabilirsiniz.
Aynen.
Marketlerde de satılıyor. Bu ne kadar fiyatı?
Ama marketten yemeyin. 1 euro tanesi.
Evet, bu pastanede 1 euro. Şöyle bir pastaneye oturduk.
Ama marketten yemeyin derim.
Evet. Ve bunun yanında tarçınla gerçekten çok güzel oluyor.
Soğuk oluyor baya.
Üstüne tarçın dökerseniz. Şöyle. Evet.
Ben de tarçınsız yiyeyim bu sefer.
Tarçın ve pudra da şekeri de koyuyorlar hatta.
Onu bilmiyorum.
Evet, pudra şekerli tarçınlı güzel oluyor.
Genelde tarçın.
Afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Nasıl?
Efsane.
Güzel. Yani tadı güzel ama bir baklava değil abi.
Ama Türk ya.
Yani tadı güzel ama ben bunu 10 sene yemesem aramam yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Portekiz'deki araba fiyatlarını gösterdik. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayalım videoya ve like atalım. Herkese ciao.